Herkese merhaba. Bugün sizler için daha dik durmanıza yardımcı olacak birkaç hareket hazırladım. Tek ihtiyacımız olan güzel bir havlu. Sonrasında yorum yapıyorsunuz, abone oluyorsunuz diyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi önemli olan havluyu katlayıp ayak tabanıma yerleştirmiş olmam. Bir, sıkıca iki ucundan tuttum. Bu ikinci noktam. Üçüncü noktamsa sırtımı mümkün olduğunca düz tutuyorum. Oturma kemiklerimin üstündeyim. Yani geriye doğru yuvarlanmadım. Oturma kemiklerimin üstündeyim. Göğsümü öne doğru itiyorum. Bunu bozmadan topuğumu karşıya uzattım ve tekrar çektim. Topuğumu karşıya uzattım ve tekrar çektim. Boştaki ayağımı tutabiliyorsam fleksiyonda, yani topuklarımı karşıya doğru itiş hali oluyor fleksiyon. Ve tekrar çekiyorum. Uzat, dik duruyorsun hala ve çek. Uzat ve çek. Karşıya bakıyorum. Tek bir nokta mümkün olduğunca önemli benim için. Çünkü yuvarlanma sebebim genelde bakışlarımın sağa veya sola kaymasıdır. Karşıya bak, çek ve uzat. Çek. Bu hareketi 20 tekrar yapıyoruz. Evet. Hiç bozmadan diğer tarafa geçiyorum. Evet. İki ayakta fleksiyonda. Çek kendine, uzat.
Evet. Şimdi tekrar ilk bacağa geldik. Sıkıca tuttum. Bu kez dirsekleri bükerek göğsünü öne doğru çek. Tekrar uzat. Öne çek. Tekrar uzat ama burada mümkün olduğunca düz bir sırtın olsun. Yuvarlamıyorsun kendini. Yine düz. 10 tekrar yapacağız. Evet. Güzel. Şimdi diğer taraf. Ve güzel. 10 tekrar oldu. Tekrar ilk ayaktayız. Şimdi topuğumuzu yerden kaldırdık ve tekrar indirdik. Burada önemli olan yine düz sırt ve mümkün olduğunca sıkı tutuyor olmak. Hazır ve başla. 10 tekrar yapacağız. Ve 10. Çok güzel. Şimdi diğer taraf. Çok güzel. Şimdi hiç bozma. Ayakların burada kalsın. Ellerini dinlendirmek isteyebilirsin. Küçük bir ara verebilirsin bu üç hareketin arkasından. Sonrasında oturma kemiklerimin üstünde devam ediyorum. Kollarımı yukarıya uzattım. Başımın hizasına kaldırdım. Tekrar göğüs hizama aldım. Yukarıya al. Tekrar indir.
Kollarımı çok kapatmıyorum. Bu kadar sıkmıyorum. Omuz hizamda kalmıyor. Hafifçe V şeklinde kalıyor ki omuzlarım doğru noktada kalmaya devam etsin. Hareket ediyorum. Doğru noktada kalsın. Evet. 20 tekrar yapacağız. Evet. 20 tekrar çok güzel. Şimdi bu hareketi yaparken eğer bacaklarınızı uzun tutmakta zorlandıysanız topuklarınızın üstündesiniz ve ayaklarınız yine fleksiyonda. Yani ayak tabanlarım tam karşıya bakıyor. Göğsümü ittim ve buradan yaptım. Tamam mı? Eğer dik durmakta zorlandığınız noktalar varsa dizleri büküyorsunuz. Ama diyorsanız ki ben burada da yapabiliyorum, hareketi burada yapıyorsunuz o zaman. Tamam. Önemli bir noktadır. Es geçmeyin lütfen. Çünkü kalçada küçük bir yuvarlanma bile dik durmamıza engel olabiliyor. Teşekkür ediyorum. Bence güzel bir seri oldu. Lütfen yapın. Dik duramayan arkadaşlarınıza gönderin. Önemli olan sağlık her şeyden önce. Varsa açılarda problemleriniz yorumlara yazabilirsiniz. Bekliyorum. Dönüşleriniz çünkü benim için önemli. Neler yapabilirim, sizler için daha iyi ne yapabilirim? Bunları biliyor olmak beni mutlu ediyor açıkçası. Birkaç tane mail aldım çünkü bununla alakalı. Sırt olayı tamamen oradan çıktı. Teşekkür ediyorum herkese. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.